Herkese merhaba arkadaşlar. beş tane elmas buldum. Gerçekten çok güzel. Köylü, beş tane elmas bulmayı başardım.
Dostum gerçekten çok güzel. Eğer daha fazla elmas bulursak artık zengin tarafında yaşayabiliriz.
Evet köylü. Baksana, köyümüzün zengin tarafı var. Bir tane de fakir tarafı var. Eğer daha fazla elmas bulmayı başarırsak zengin tarafında yaşayabiliriz.
Evet dostum, zengin tarafına geçmeye az kaldı.
Evet köylü, zengin tarafına geçmemize gerek yok ki. Biz de kendi evimizi elmastan yaptırırız, biz de zengin oluruz.
Evet olabilir ama ilk önce benimki elmastan olsun.
Tabii ki ilk önce benimki elmastan olacak. Şuna baksana, elmasların hepsini ben buluyorum.
Olmaz dostum, ilk önce benimkiler olacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş tane elmas bulmayı başardık. Eğer daha fazla elmas bulursak gerçekten zengin olmayı başaracağız ve biz de artık evimizi elmastan yaptırabileceğiz. Siz de aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve kanala abone olmayı unutmayın. Köylü gel bakalım, gidelim evimize.
Gidelim dostum.
Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Evimize koyalım bu elmasların hepsini, biriktirelim burada.
Hayır, orayı biz kullanacağız. Hı, niye sen kullanacakmışsın, biz kullanacağız diyorum sana.
Olamaz köylü. Bu konuşma sesleri de ne böyle?
Fakir dayıyla zengin galiba kavga ediyor.
Olamaz, nerede kavga ediyorlar ki?
Hı, biz kullanacak diyorum, çekil oradan diyorum sana ya. Hayır, orayı biz kullanacağız çünkü biz zenginiz.
Gel bakalım köylü, bakalım bir tane. Olamaz. Siz burada neden kavga ediyorsunuz?
Hı, o alanı biz kullanacak diyorum sana, çekil diyorum oradan sana. Hayır, bu çevrili alanı biz kullanacağız. Size izin yok. Dostum, kavga ediyorlar.
Evet köylü, görüyorum ben de. Şuna baksana, şuradaki alan için kavga ediyorlar.
Oraya muhteşem zengin evleri yaptıracağım ben. Zenginler yaşayacak. Hı, ben de fakir evi yaptıracağım. Benim de fakirler yaşayacak orada.
Siz burada ne yapıyorsunuz ha? O alanı ikiniz de kullanabilirsiniz.
Hı, ben kullanacağım diyorum. Oraya bir sürü ev yapacağız. Hayır, oraya bir sürü zengin evi yapacağız ve zenginler orada yaşayabilecek.
Durun bir dakika, şu alana bir tane bakalım. Evet, bu alan gerçekten çok büyük. İkiniz de kullanabilirsiniz aslında. Ama ilk önce kim kullanacağına karar veriyorsanız bir tane yarış yapabiliriz.
Evet dostum, çok iyi fikir düşündün.
Burada muhteşem şekilde yarış yapmaya hazır mısınız?
Hı, nasıl yarış yapacağımış? Evet, ne yapacağız?
Ev yarışı yapacağız. İkiniz de kendinize ev yapacaksınız bu alanın içine. En güzel evi yapan alanın sahibi olur.
Hı, bana uyar. Nasılsa en güzel evi ben yaparım. Hayır, en güzel evi ben yaparım. Gör bak nasıl güzel ev yapıyorum ben şimdi.
Tamamdır o zaman. Siz alana girin ve ana malzemelerinizi getirin. Aynı zamanda ben de alan işaretlemesi yapayım. Evinizi onun içine yapın.
Tamamdır, bana uyar. Hı, bana da uyar.
Siz alana geçin, ben de kürek ve alan işaretlemesi için yün getiriyorum. Siz de oraya sandıklarınızı koyun. Hemen şuradan gireyim arkadaşlar, şöyle hızlı bir şekilde. Malzemeleri bir götürelim bakalım. Oo şimdi. Şurada elmasımız beş tane oldu artık. Şu kırmızı yünlerle şunları götüreceğiz. Küreğimizi götürelim. Alan işaretlemesi yapalım. En güzel evi yapsın. En güzel evi kim yaparsa arkadaşlar o alanın sahibi o olsun. Evet, siz de en beğendiğinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar ve videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde gelelim. Evet, getirdiniz mi malzemeleri?
He, getirdim en güzel malzemelerimi. Ben de getirdim.
Bakalım ne getirmişsiniz? Oo, toprak, tahta ve taş ve tahta kazmalar.
He, en güzel eşyalarımı getirdim. Benim onlarım var sadece.
Sen ne getirdin bakalım?
Evet, ben de çok güzel malzemeleri getirdim. Evi yapacağız.
Oo, bir sürü elmas ve kuvars bloklar.
Evet, en güzel evi ben yapıyorum. Hazır mısınız?
Tamamdır. Sizin en güzel evi yapmanız için şuraya bir alanı yapmaya başlayalım artık. Evinizi yapın. Şuradan itibaren şöyle. Aynen. Buraya arkadaşlar muhteşem bir alan işaretlemesi yapacağız. En güzel evi yapacaklar. Evet. Buraya kırmızıları diziyorum. Kırmızı bir alan yapıyorum. Bu tarafta biri yarışacak, diğer tarafta biri yarışacak ve hızlı bir şekilde bu sayede evlerini yapacaklar. Aynen şöyle hızlı bir şekilde mavi bir alan daha yapıyorum. Sizin seçtiğiniz arkadaşlar bu alanın sahibi olacak ve buraya istediği gibi ev yapabilecek. Kırmızı alan ve mavi alanı belirledim. Biriniz kırmızı da biriniz mavi de yarışabilir.
He, ben kırmızıda yarışacağım diyorum sana. Fark etmez. Ben de mavide yarışırım. Nasılsa en güzel evi ben yapacağım.
Şu sandıkları buradan kaldırıp malzemelerinizle en güzel evi yapmaya başlayabilirsiniz. En güzel evi yarın yapan kazanır. Bugün akşama kadar süreniz var. Akşama kadar yaparsınız. Yarın sabah uyandığımda evlere bakarız.
Tamamdır. Bana uyar. En güzel evi ben yapıyorum. He, ben de güzel ev yaparım. Bak şimdi sen bana ya.
Tamamdır. Süreniz başladı. Artık çalışmaya başlayabilirsiniz.
Dostum, evleri yapabileceklerini düşünüyor musun?
Evet köylü, çok güzel ev yapabilirler. Zaten akşama kadar süreleri var. En güzel evi yaparlar. Akşam olduktan sonra yatarız ve sabah olduğunda bakarız evlerine. Şuradan hemen sandığımıza şunu koyalım arkadaşlar. Duyduğunuz gibi arkadaşlar sesler geliyor bakın. Bu sesler sayesinde güzel bir ev çıkar umarım. Biz de gezeriz. Köylü, artık akşam oldu. Ben yatmaya gidiyorum. İyi geceler.
İyi geceler dostum.
Evet, inşaat sesleri hala devam ediyor arkadaşlar. Bakalım güzel bir ev çıkacak mı? Yarın sabah bakmak için sabırsızlanıyorum. İyi geceler köylü, ben yatıyorum. Şöyle yatalım arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Arkadaşlar çok güzel bir gece olmuş gerçekten. Sabah oldu, bakalım bir tane güzel bir ev yapmışlar mı? Günaydın köylü. Evleri bitirmişler mi?
Evet dostum, hadi bakalım.
Gel bakalım. Oo! İkisi de gerçekten muhteşem evler yapmışlar. Gözlerime inanamıyorum. Hangisini seçeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Ama eğer fakirin evini seçerseniz bir yazmayı, eğer zenginin evini seçerseniz de iki yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve kesinlikle videoyu beğenmeyi ve arkadaşlar kesinlikle kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk önce fakir dayının evine bakalım. Günaydın. Evi bitirmişsin.
He, bitirdim yeğenim, en güzel evi ben yaptım ya.
Gel bakalım seninle birlikte o zaman bu güzel evi gezelim.
He, gezelim.
Şuna baksanız arkadaşlar, evin girişi böyle. Şuradan girebiliyoruz. Oo, evin içine girdiğimiz anda burada tahtalardan koltuklar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir halı var. Fırınlar, çalışma masası burada. Kitaplık yapmış. Oo, burada küçük bir korkuluklu bahçesi var. Şuna bakın. Evet, burada korkuluklu ve şeker kamışları.
He, tarlamı da yaptım, buradan yemek yiyeceğim.
Çok güzel gerçekten. Tarla bile çok güzel olmuş. Çıkalım buradan da. Burada bir odası daha var. Aha, burasında sandık var iki tane. Burası galiba arkadaşlar deposu. Bakın gerçekten deposunu da düşünmüş. Çok güzel gerçekten. Kapat burayı. Şimdi şuradan yukarı kata çıktığımız anda. Oo, yukarı katta da yatak odası var.
He, burada yatacağım, uyuyacağım bir güzel ya.
Evet, çok güzel gerçekten. Sandığı da var. Baksanız arkadaşlar çok güzel pencereleri de var. Köy görünüyor burada.
Evet, çok güzel bir ev yapmışsın.
He, ben biliyordum zaten yapacağımı.
Güzel bir ev arkadaşlar ama birazcık küçük. Bakın tek odalı. Burada yatak odası var.
He, bana yetiyor ama.
Tamamdır. Gel bakalım gidelim bir de zenginin evine bakalım. Ev gerçekten çok güzel. Bu evin arkadaşlar ben en çok bahçesini beğendim. Aynen, bahçesi çok güzel. Burada da oturabiliriz. Evet, çok güzel. Bakın burada çalışma masası var. Tamamdır. Şimdi zenginin evine bakalım bir tane de.
He, bak bakalım onun evine de.
Elmastan çok güzel bir ev yapmışsın sen de.
Evet, elmastan çok güzel bir ev yaptım. Gezmek ister misin?
Tabii ki gezeceğim. Evin içini çok merak ediyorum.
Hadi birlikte gezelim o zaman.
Oo, buraya posta kutusu da yapmışsın.
Evet, bu sandığın içine postalarım koyulacak.
Çok güzel bir ev yapmışsın gerçekten. Bahçesinde ağaçlar bile var. Şuradan gireceğiz. Oo, girdiğimiz anda arkadaşlar koltuklar var. Çok güzel koltuklar yapmış.
Son model koltuklar satın aldım.
Oo, burada mutfağı da var. Arkadaşlar şuna baksanıza, muhteşem bir mutfak var burada. Gerçekten çok güzel. Her şey var mutfakta. Dolaplar da var.
En son model dolapları satın aldım.
Gerçekten çok güzel bir mutfağın var. Şuraya bakalım. Oo, burada yemek masası var arkadaşlar ve oturmak için koltuklar var. Burada oturabiliriz. Çok güzel gerçekten.
Evet, beğendin mi?
Çok beğendim. Bir dakika. Garajı var. Garajına bir tane araba koymuş.
Evet, arabamı buraya koydum. Buradan istediğim yere sürebilirim.
Oo, çok güzel gerçekten. Burası nedir?
Orası garajın kapısını açıp kapatıyor.
Çok güzel gerçekten. Garaj kapısını açıp kapatabiliyor arkadaşlar. Arka taraftan çıkıyor bakın. Yukarı katı var mı?
Evet, evimin yukarı katı da var.
Oo, burada bir oda daha var arkadaşlar. Bakın garajı görüyor pencereden ve bilgisayar var. Burada bilgisayar kullanabilir. Çok güzel bir ev yapıyorsun gerçekten. Şuna baksana. Yukarı kata çıkalım. Şuradan yukarı kata çıktığımızda bakalım neler varmış başka. Banyo ve tuvalet var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzel. Burada istediğimiz gibi yıkanabiliriz. Gerçekten zengin evi de çok güzel olmuş arkadaşlar. Çıkalım bakalım buradan. Evet. Oo, burada televizyon odası var arkadaşlar. Bakın burada oturup böyle konuşabiliriz.
İş sohbetlerimi ben burada yapıyorum.
Çok güzel gerçekten. Burada sohbet edilebilir. Şu odada ne var? Aynen, burada büyük bir balkon var arkadaşlar. Muhteşem bir ev yapmış zengin gördüğünüz gibi. Balkonda sandalyeler var. Burada oturup masalarda toplantılar yapabiliriz.
Evet, ben burada kafa dinliyorum ve doğa manzarasının tadını çıkarıyorum.
Evet, gerçekten çok güzel bir manzarası var. Şuna baksanız arkadaşlar, ağaçlar görünüyor. Oo, buradan gidelim bakalım. Şurada koltuklar var. Aha, büyük televizyon odası. Film izlemek için çok güzel bir yer yapmışsın gerçekten. Burada film izlenebilir. Şuna baksanız arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Evet, başka odası var mı?
Tabii ki var.
Oo, burada arkadaşlar bakın fakir dayının evini gören bir balkon var. Çok güzel gerçekten. Fakir dayının evi de uzaktan güzel görünüyor arkadaşlar. Çok güzel. Evet, bu balkonu da beğendim. Burada oturup güneşlenebiliriz. Bakın buradan güneşin tadını çıkarabiliriz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle gidelim bakalım. Başka odası kalmadı galiba.
Hayır, bir de üst kat var.
Üst kat mı var? Üst kata nereden çıkıyoruz? Aha.
Oo, çatı katı var arkadaşlar, gizli. Bakın madenlerini saklayabileceği zengin bir çatı katı. Aynen be, çatı katı gerçekten çok güzelmiş. Gizli bütün madenler saklanabilir. Evet, inelim buradan da. Çok güzel. Şuradan dışarı çıkabiliriz. Gerçekten iki evi de beğendim arkadaşlar. İki ev de birbirinden güzel ve çok güzel düşünülmüş evler arkadaşlar. İki ev de burada arkadaşlar. İki evi de gezmeyi başardık.
Beğendin mi?
Evet, ben beğendim ama broplay ailesi karar verebilir. Onlar ne yazarsa onlar karar verecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde bu alanı kullanmaları için arkadaşlar zengin ve fakir dayıya iki tane arkadaşlar alan verdik ve kendi evlerini yapmalarını istedik. Bu sayede en güzel evi yapan arkadaşlar bu alanı kullanabilecekti. Fakir dayı böyle bir ev yaptı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel bir ev. Eğer bu evi seçiyorsanız yorumlara kesinlikle bir yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer zenginin evini seçiyorsanız yorumlara kesinlikle iki yazmayı ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. En çok hangisi gelirse arkadaşlar bu alanı o hak etmiş sayılacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde fakir dayı ve zengin arkadaşlar muhteşem evler yaptı ve en güzel evi seçmeye çalışıyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve şu an ekrana çıkan videolara tıklayarak bizim farklı maceralarımızı da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.